Ee, Şilan Çelik, dilerseniz sizle başlayalım. Ee, Meclis Komisyonu'nun e, önümüzdeki günlerde çalışma yapması bekle, bekleniyor. Yani komisyon e, bu sürece nasıl bir katkı sunabilir, nasıl bir beklenti hali var, neler söylemek istersiniz?
P K K'nın silah bırakmasıyla birlikte aslında süreçte artık yeni bir aşamaya gelindi. Bu aşamada da hükümet tarafından somut adımlar atılması gerekiyordu. Beklenen bu somut adımlardan biri de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu komisyonun kurulması oldu. Komisyon kuruldu. Şimdi siyasi partilerden katılımcı istendi. Bugün itibariyle siyasi partilerin komisyona dahil olacak siyasi partilerin isimlerini bildirdiği söylendi ve komisyon Ağustos ayında çalışmalara başlayacak. Bu komisyonun çalışmalarında, yani siyasi partilerin aslında komisyonun çalışmalarına katılması gerekiyor. Bu süreç artık Türkiye için gerçekten önemli ve tarihi bir süreç. E, bu süreçte siyasi partilerin sürecin ne karşısında e, bir tutum ne de tam içerisindemiş gibi bir tutum sergileme gibi bir lüksleri yok aslında. Yani sürecin karşısında da durmamaları gerekir. Ama hem karşısında durmayıp ama içeriden de böyle çalışmıyormuş gibi de bir pratik sergilememek gerekiyor. Bu yüzden siyasi partilerin komisyonda çalışması temsiliyetleri açısından da önemli. E, katkıları da çok önemli olacak, sürece dair de katkıları. E, bu komisyon burada aslında e, yani bu sürece ilişkin aktörlerle ilgili aktörlerin toplum nezdinde kabul edilmesi için de hem bir e, tanı, kabul edilebilirliğinin içinde e, net bir şekilde anlatılabilmesi gerekiyor. Komisyon bu açıdan da önemli olacak. Burada e, komisyon biraz daha P K K'nın artık bu süreçten sonraki silah bırakma ve kendini feshetme sürecinden sonra e, ne şekilde olacağı, e, onların toplumsal ve sosyal olarak e, hem de hukuksal olarak da entegrasyonu ne şekilde olacak, bunların hukuki durumlarının e, ne şekilde olacağı, bundan sonra e, siyaseten şimdi silah bırakması istendi, silah bırakıldı. Ee, yani e, silah bırakmamasıyla beraber bu üyelerin ne şekilde gireceği, siyasi alanda çalışmalarına ne şekilde yürütüleceğine dair komisyonda çalışmaların yürütülmesi gerekiyor.
Ee, yani Şilan, e, Şilan Çelik, e, komisyona katılım, temsiliyet ve şeffaflık açısından hangi ilkeler göz önünde bulundurulmalı?
Ee, şöyle, e, Sayın Berdan Öztürk'ün dediği gibi aslında bu komisyon e, artık e, Türkiye'nin girdiği bu süreçte hem Kürt meselesinin çözümü içerisinde için de çok ciddi bir adım olacak. Sadece Türk mes- e, Kürt meselesi değil aslında, bütün bir Türk toplumunun belki bir dönüşümü ve yeniden bir demokratik toplum inşası için de e, önemli bir gelişme. Şimdi burada e, yani bir toplumsal barışa da hizmet etmesi ve aslında biraz daha bu meselenin Türk toplumuna anlatılması için de önemli. Bu yüzden e, hem siyasi partilerin katılımı, temsiliyeti, Çok önemli. Ayrıca bir de bu meselenin artık kapalı kapılar ardında konuşulmaması, biraz daha şeffaf bir şekilde yürütülmesi ve insanlara doğru bir şekilde anlatılması gerekiyor. Yani bu e, meselenin artık bütün bir toplum tarafından kabul edilebilmesi için, bu çözümün de sağlıklı bir şekilde kabul edilebilmesi için de e, topluma da net bir şekilde anlatılması gerekiyor. Gizli bir şekilde e, konuşulup e, bazı şeyler konuşuldu, anlaşıldı gibi bir şekilde değil, insanların da doğru bir şekilde anlaması ve bunu benimseyebilmesi gerekiyor. Yani bugüne kadar hani karşı taraf, hani Türk toplumuna da e, devletin aslında uzun yıllardır toplumdaki kesimler arasında yarattığı o düşmanlık, ayrımcılık e, ikliminin de değişmesi için e, bunun doğru bir şekilde topluma anlatılabilmesi için şeffaf bir şekilde komisyon çalışmalarının yürütülmesi gerekiyor.
Ya Şilan Çelik, bu, bu sürecin hukuksal bir zemine oturtulmasının nasıl bir önemi var? Yani komisyon bu zemini yaratmak için neler yapabilir?
Ee, şöyle, e, şimdi Türkiye gibi toplumlarda biraz daha hukukun, yani e, yargının bağımsız ve tarafsız olmadığına dair çok böyle ciddi emarelerin olduğu, e, Anayasa Mahkemesi'nin e, veya A İ H'min verdiği kararların bile uygulanmadığı, uygulanmaktan imtina edildiği e, bir ülkede yani yapılacak her şeyin, atılacak her adımın e, dediğiniz gibi hukuki bir zemine oturtulması gerekiyor. Yani bununla ilgili yasal düzenlemeler yapılması gerekiyor. Çünkü hatta öyle ki bazı şeyler net bir şekilde metinlerde artık açık açık yazılması gerekiyor. Soyut tanımlamalardan da kaçınmak gerekiyor. Ya da yasal düzenlemelerin yapılması ve e, hepsinin net bir şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Yoksa diğer türlü işte buna ilişkin bir yasal düzenleme olmadığı ya da bunun bir hukuki metinde yer almadığına e, ileri sürerek e, belki de e, bazı güç odakları tarafından süreci e, baltalamak için, süreci farklı bir şeye çevirmek için, başarısız olmasına yönelik de e, bazı şeyler de yapılabilir, operasyonlar da yapılır. Geçmiş zamanlarda da yapılmıştı bu şekilde. Bir önceki dönemlerdeki e, süreçlerde, bazı girişimlerde de bu şekildeki maalesef bu tarz şeylerle karşılaşmıştık. Bunun önüne geçilebilmesi için de aslında buna çok ciddi bir ihtiyaç var. Bir de dediğimiz gibi e, net bir şekilde bütün bu yapılacak görüşmelerin de hem şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşılması, bir de atılacak adımların dediğimiz gibi e, hem buna ilişkin yasal değişikliklerle, belki yeni yasalar çıkarılarak e, temel temel bazı durumlarla ilgili yeni yasal düzenlemelerle e, ve yahut mevcut yasaların değişikliğiyle e, ki önümüzde anayasa değişikliğiyle ilgili de çok ciddi taleplerin de olduğu, özellikle vatandaşlık tanımıyla ilgili e, ciddi anayasal değişikliğe ihtiyaç duyduğumuz bu süreçte buna ilişkin düzenlemeler tabii ki yapılması gerekiyor. Ve dediğimiz gibi bu atılacak her adımın hem yasal düzenlemelerle de hem hukuki metinlerle de bir anlaşmayla, bir toplumsal sözleşmeyle ya da diyelim e, muhakkak ki metinsel olarak da kayıt altına alınması gerekiyor. E, Net bir şekilde dediğimiz gibi hem bunun e, sürecin de ilerleyen aşamalarda net bir şekilde ilerleyebilmesi için ve e, olası tehlikelerden de hem süreci hem de toplumu korumak için buna ihtiyaç var.
Yani yasal olarak baktığımız zaman hani iki bin on üç iki bin on beş sürecinden sonra yasal o sürece dahil olanlar biraz e, yargılanmıştı.
Hı hı. Hı hı.
Onun endişesi de e, var halkta.
Evet.
Bu endişenin aşılması için neler yapılmalı?
Hı hı. Hı hı.
Mesela Adalet Bakanı Yılmaz Tunç meclis karar alırsa biz e, teknik destek sağlayacağız.
Hı hı.
Yani bu tek başına yeterli mi?
Evet. Ee, yok, dediğimiz gibi hani bu şekilde hani verilecek sözler ya da bir bakanlıktan ziyade daha ciddi bir şekilde bir devlet ve hükümet e, kanalıyla yapılması gerekiyor. Ve meclisten aslında şu anki kurulacak komisyon ve komisyonun sonraki çalışmaları buna ön ayak olacaktır. E, buna yani zaten en önemli ihtiyaç şu anda anayasa değişikliği olacaktır. Çünkü Türkiye'deki bütün kanunlar, bütün diğer kanunlarla bağlı yönetmelikler ve diğer yasal metinlerin hepsinin asıl temeli anayasadır. Anayasadaki o değişiklikler ya da anayasadaki temel hak ve özgürlüklerin net bir şekilde belirlenmesi, özellikle Kürtlere ilişkin hem kültürel hakları hem ekonomik ve sosyal haklarının da net bir şekilde anayasa olarak güvence altına alınması diğer yasaları da etkileyecektir. Hem yasaları etkileyecek hem de hem hükümetin hem de e, kamu kurumlarının da politikalarını da etkileyecek ve halka yaklaşımı da özellikle yargıdaki yaklaşımı da etkileyecektir. Çünkü şu an yargının e, bağımsız ve tarafsız hak, e, hareket etmediğine çok ciddi bir şekilde şahit oluyoruz özellikle biz hukukçular. E, ama bu süreçte buna ilişkin hukuksal güvenceler e, hem vatandaşın hukuki güvenliğinin de olması, e, süreçte herkesin de açık bir şekilde belki kendini rahat bir şekilde özgürce ifade edebilmesine de olanak sağlayacak e, ve sürece daha olumlu bir şekilde, daha istekli bir şekilde katkı sunmalarını da sağlayacaktır.
Ee, Şilan Çelik zaten Berdan Bey açtı şey biraz Umut Hakkı hem de tecrit meselesini. E, Tam da zaten bu bir Ekim süreci başlamadan önce Amed Barosu olarak yeni yönetim olarak bir rapor hazırlamıştınız Kürt sorunu çözümü noktasında. Yani burada da bunlar vardı. E, Bu maddeler bağlamında mesela komisyon neler yapabilir? Siz neler söylemek istersiniz?
Ee, şöyle umut hakkı aslında evet A İ H M'in de zaten vermiş olduğu bir ihlal kararı var Sayın Abdullah Öcalan nezdinde yapmış olduğu başvuruyla ilişkin. Umut hakkı ile ilgili A İ H M'in verdiği kararda hani kişilerin e, ömür boyu cezalarını hapiste infaz etmelerinin işkence yasağını ihlal ettiğine e, ilişkin ve e, ettiği ve buna ilişkin de e, ülkelerin ceza sistemlerinde infaz yasalarında buna umut hakkına yer vererek buna ilişkin düzenlemeler yapması gerektiğine ilişkin bir ihlal kararı vardı. Hatta Türkiye'de bununla ilgili de süre verilmişti. Yakın zamanda Bakanlar Komitesi'ne de bir başvuru yapıldı. Türkiye tarafından bir yasal düzenleme yapılmadığına buna ilişkin. E, maalesef ki hala umut hakkı ile ilgili bir adım atılmış değil, bir yasal değişiklik de yapılmış değil. E, bu ciddi anlamda önemli bir konudur. Bugün e, umut hakkından faydalanabilecek e, siyasi mahpuslar için de önemli bir meseledir. Yine aynı şekilde hasta mahpuslar için de e, önemli bir meseledir. Ki şu anda kamuoyunda e, infazlarını bitirmiş, yani hali hazırda hak ederek tahliye olmuş kişiler hakkında bile sanki süreçle ilintili bir tahliye oluyormuş gibi e, yanlış algılar da yaratılmaya çalışılıyor toplumda. E, ciddi bir nefret söylemi de yayılmaya çalışıyor. Halbuki bu kişiler Zaten cezalarının büyük bir e, yatabilecekleri, hani Türk Ceza Kanunu sistemin bakımından da yattıkları o bütün e, cezalarını yatarak şu anda tahliye olmaktalar. Ama bu bile şu anda insanlarda, toplumda e, özellikle bir nefret söylemine e, dönüşebiliyor. E, bunların da önünü alabilmek için de aslında gerçekten de yasal düzenlemeler de zaten bunun için de ihtiyaç var. O hani toplumsal o diyaloğu da sağlayabilmek için, insanların birbirini anlayabilmesi için ve bu e, aslında bu Kürt meselesinin, bu Kürt meselesiyle ilintili yaşanan bu hak ihlallerinin e, toplumun diğer kesimlerine doğru bir şekilde anlatılabilmesi için de önemli. Aslında Kürtlerin en doğal hakları, en tabi hakları, yasalarla onlara verilen haklar dahi şu anda e, sanki bir hak değilmiş, neden veriliyormuş gibi de insanlarda e, maalesef ki e, olumsuz tepkilere de yol açabiliyor. Bunun da önüne geçilmesi gerekiyor. E, bu sebeple de dediğimiz gibi hani yasal düzenlemelerde şu anda e, önem arz eden, aciliyet arz eden konulardan biri hasta mahpuslarla ilgili e, infaz düzenlemesi de yine aynı şekilde. Yani artık e, bunlarla ilgili de yasal düzenlemeler yapılması gerekiyor.
Şilan Çelik, şimdi kırk yıllık çatışmalı ortamın sona erdirilmesi bu süreçle planlanıyor. Hani savaş sürecine baktığımız zaman bundan en fazla etkilenen şüphesiz kadınlar yani. Kadın boyutuyla baktığınızda süreç çerçevesinde nasıl bir çalışma yürütmek gerekiyor?
Ee, şöyle dediğiniz gibi hem aslında kırk yıllık bir çatışma süreci hem de aslında yüzyıllardır devam eden bu Kürt meselesinde e, bu Kürt meselesinin ana konu e, aktörlerinden biri de zaten kadınlardı. Hani mücadeleyi yürüten e, kadınlar oldu. Özellikle Kürt Kadın Hareketi'nin de e, bu süreçteki aslında mücadelesi, e, çalışmaları hem e, çok ciddi anlamda katkıları oldu. Bundan sonra da sürece zaten katkıları olacaktır. E, dediğiniz gibi e, bu hem savaş ortamı, çatışma süreci, e, Kürtlere yönelik bütün bu e, yaklaşımlarda e, etkilenenler her zaman kadınlar oldu. E, doksanlı yıllarda köy boşaltmalarında topraklarından, köylerinden, evlerinden koparılan kadınlar oldu. Yine e, evlatlarının bir mezar taşı olması için e, açıklamalar yapan, bununla uğraşan barış anneleri, cumartesi anneleri, evladını kaybeden yine diğer anneler. E, bu süreçte mücadeleyi her zaman yürüten kadınlar oldu. E, mücadelenin de en başında yine dediğimiz gibi kadınlar vardı. E, söz hakkı bu süreçte de aslında kadınların ol- olması gerekiyor. Bu sebeple de kadınların sesine de kulak verilmesi gerekiyor. E, kadınların burada taleplerinin ne olacağı, yani kadın özgürlüğü noktasında da bu süreçte eğer adımlar atılacaksa bunların da hiçbir şekilde es geçilmemesi gerekmekte. Ee, özellikle anayasada da yine kadın özgürlüğünü net bir şekilde toplumsal cinsiyeti özellikle e, netleştirmek amacıyla da hani net bir ibare de konulması gerekmekte. Yine yasalarda da buna ilişkin değişiklikler yapılması gerekiyor. Kadına yönelik şiddetle devletin aslında e, maalesef ki cezasızlıkla e, çoğu zaman failleri ödüllendirdiği yargı kararları mevcut. Yine kadınları koruyamadığı, bugün e, Amed özelinde bile e, maalesef ki bu ay içerisinde bile üç kadın hayatını yitirdi. Kadın e, erkek şiddetiyle e, hayattan koparıldılar. E, bu şekilde kadın cinayetlerinin e, yaşandığı bir toplumda e, kadına yönelik politikaların da e, kadın odaklı yürütülmesi gerekiyor. Özellikle komisyon ve yasal değişiklikler yapıldığı zaman da bu değişikliklerin, bu kanunların kadın eliyle yapılması gerekiyor. E, o yüzden de e, komisyonda kadın temsiliyeti de ciddi anlamda önemli. Bu süreci yürütecek komisyonda e, kadınlara yer verilmesi ve bu çalışmaların kadın eliyle yürütülmesi gerekiyor. Kadınlar tabii ki de kendilerini ve kendi kaderlerini erkeklerin insafına bırakmayacaklar. Bu sebeple de dediğimiz gibi hem komisyonda hem bugüne kadar da olduğu gibi mücadelenin her alanda kadınlar olduğu gibi bu süreçten sonra da yine kadınlar olacak. Bu sebe- bu sebeple de hem kadın temsiliyetine ciddi anlamda hem komisyonda hem diğer çalışmalarda yer verilmesi gerekiyor.
Ee, yani Şilan Çelik, şimdi sürecin onurlu bir barışla sonuçlanması için hukuksal açıdan nasıl bir yol izlenmeli?
Hı hı. Ee, şöyle öncelikle dediğimiz gibi zaten bu hem bu sürecin hem atılacak bütün adımların yasal bir zemine oturtması gerekiyor. Buna ilgili ciddi yargısal reformlara da ihtiyaç var. Ee, yasal değişiklikleri yine bunlardan biri. Özellikle terörle mücadele kanununun değiştirilmesi, yine ceza kanunundaki o soyut suç tanımlarının değişmesi. Çünkü Türkiye'de e, sayısı binleri aşan çok daha fazla sayıda örgüt üyeliğinden yargılanan ve ceza alan insanlar var. Genelde soyut iddialarla. Yani aslında en temel e, hak ve özgürlükleri, işte yaptıkları bir basın açıklaması, protesto hakkı kapsamında e, ya, ya da toplanma e, hakkı, ifade özgürlüğü kapsamında gibi, yani böyle çok aslında temel hak ve özgürlükleri ilişkilendirilen alanlarda bile çok soyut iddialarla suçlanıp ceza almış insanlar var. E, hatta birçoğunun cezası, yani şu anda cezaevinde de yine aynı şekilde bu cezalarla kalan insanlar var. E, bu süreçte atılacak adımlardan özellikle zaten e, P K K'nın kendini feshetmesiyle beraber e, buna ilişkin, yani bir örgütün zaten kendini feshetmiş olması ve bitirmesine ilişkin artık bundan sonra şeyin konuşulmaması gerekir. Yani etkin pişmanlık e, gibi bir şey ya da genel af gibi bir şeyden değil aslında. Bu tarz kavramlar, bu tarz e, şeyler, çünkü kendini feshetmiş bir örgütle ilgili artık affedilecek bir şey ya da etkin pişmanlık uygulanacak bir şey kalmamaktadır. E, Bunu zaten örgüt kendini feshederek e, yapmıştır, bir adım atmıştır. Buna ilişkin adımlar değil de daha çok Bu hem kırk yıllık süreçte hem de yüzyıllardır devam eden e, Kürtlere ilişki yönelik işlenen suçlar ve Kürtlere e, yönelik e, yapılan bütün bu ihlallerle bir yüzleşmenin, yani bir hakikatle gerçekten yüzleşilmesi gerekiyor. Özellikle yargısız infazlar, faili meçhullerle e, ya da cezasız bırakılan her dosyayla ilgili e, bir yüzleşme yapılması, bununla ilgili samimi bir şekilde e, bir af dilenmesi gerekiyor aslında. İnsanların affetmesini beklenmesi gerekiyor. Çünkü toplum e, ancak kendilerine karşı işlenen bu suçları affederek belki bir huzura erişebilirler, bir çözüme ulaşılabilir. Bir de bir geçiş adaleti de sağlanması gerekiyor. Geçiş adaleti de şöyle, yani toplumdaki bu kesimlerin birbiriyle birlikte yaşamaya, e, bu birlikte yaşama fikrine aslında açık olmaları gerekiyor. Bunu anlamaları gerekiyor. Bu toplumsal diyalog için de önemli. Bu yüzden de bu geçiş adaleti önemli. E, bu olmazsa, yani devlet nezdinde bu şekilde bir adım atılmazsa, bir adalet sağlanmazsa toplum hem ayrışmaya devam edecek, e, o nefret ciddi anlamda yine olduğu yerden devam edecek. Hem nefret söylemleri hem ayrımcılık. E, bu da insanlar arasındaki o hem e, o ayrışmayı da derinleştirecek, hem insanların artık bir araya e, gelmesinin de e, önünü kapatacak. Bu süreç e, toplumun da bir araya gelmesi için, demokratik bir toplumun inşası için de önemli. E, bu yönde de adımlar atılması gerekiyor.
Ee, Şilan Çelik, yeni bir anayasadan da bahsediliyor. Nasıl bir anayasa sorunlara çözüm olur?
Ee, özellikle e, öncelikle bir vatandaşlık tanımı ile ilgili bir değişiklik yapılması gerekiyor zaten. Çünkü e, sorunların temelinde o inkar ve kabul etmeme aslında birazcık ona dayanıyor. E, vatandaşlık tanımının değişmesi gerekiyor. Yine Kürtlerin kültürel haklarının, özellikle dil, Kürtçenin resmi bir şekilde kabul edilmesi, e, yani sadece bir alternatif dil olarak değil, Kürtlerin ana dilinin e, tanınması devlet tarafından ve bunun geliştirilmesine ilişkin de olanakların sağlanması. Eğitimde, sağlıkta başta olmak üzere e, kamusal alanlarda da e, Kürtçenin yaygınlaştırılması ve kullanılmasının da önünün açılması gerekiyor. Yani bu tarz şeyler e, devlet tarafından desteklendiği zaman daha çok e, ciddiye alınıp daha çok kullanılmaya başlıyor. Yani sadece Kürtlerin kendi arasında Kürtçe e, konuşması e, ya da buna e, olanak sağlanması yeterli değildir. Bunun hem bir kamu hizmeti olarak hem kamusal alanda da e, alanının genişletilmesi gerekiyor. Dediğimiz gibi işte bu sebeple özellikle Kürtlerin kültürel haklarının tanınması e, açısından önemli. Yine ekonomik ve sosyal haklarının e, tanınması e, gerekir. Yine bunların da anayasada e, güvence altına alınması gerekir. E, yerel yönetim, yerinden yönetim ilkesinin geliştirilmesi gerekiyor. E, merkezi yönetimle yerel yönetimler arasındaki o e, vesayet e, alanının ortadan kaldırılması gerekiyor. E, Bu da çünkü belediyelere kayyum atanmasının da önüne geçebilecek bir şeydir. Buna ilişkin düzenleme yapılması gerekiyor. Çünkü E, Kürt illerinde e, uzun yıllardır uygulanan bir politika, belediyelere kayyum atanması. E, bu süreçte evet, yani şu yakın zamanda dahi büyükşehir belediyelerine e, kayyum atandı. Bunun önüne geçilmesi gerekir. Bununla ilişkin de anayasada e, düzenleme ve değişiklikler yapılması gerekiyor. Yine dediğimiz gibi kadın özgürlüğünü e, temel temeline alan e, kadın özgürlüğüne ilişkin e, cinsiyet eşitliğini, toplumsal cinsiyet eşitliğine ilişkin kadının adının geçtiği bir anayasa yapılması gerekiyor ve buna ilişkin de yasalarda e, değişiklik yapılması gerekiyor.
Şilan Çelik, Amed Barosu da zaten başından beri bu süreci destekleyen yerde duruyor. Yani bundan sonra gerek komisyon çalışmalarında gerek bu sürecin aktif çalışmasında Amed Barosu'nun rolü ne olacak?
E, şöyle bizim e, Amed Barosu olarak e, özellikle yasal değişikliklere ilişkin, hukuksal adımlara ilişkin e, çalışmalarımız başlamış durumda. Hani ona ilişkin çalışmalar yürütüyoruz. E, bunu e, anayasa değişikliği değişikliği başta olmak üzere yasal değişiklikler için öneriler ve teklifler e, sonra, yani teklif değil, önerilerin ve taleplerin meclise sunulması, siyasi partilere gönderilmesiyle ilişkin çalışmalarımız olacak. Zaten hali hazırda buna ilişkin şeyler yapıyoruz. Özellikle hak ihlalleri boyutunda gidip raporlaştırdığımız, buna ilişkin hukuki başvurular yaptığımız hak ihlallerine dair, bir de bununla ilişkin siyasi partilere, özellikle mecliste grubu olan siyasi partilere ve kurumlara başvurularımız ve ilettiğimiz raporlar oluyor. Bu şekilde çalışmalarımız devam edecek. E, sürece bu şekilde katılacağız ve eğer e, yasal değişikliklerle ilgili, hukuki gelişmelerle ilgili bir komisyon kurulursa, e, sivil toplumların içerisinde yer alacağı, özellikle barolara zaten burada çok aslında ciddi bir e, rol düşüyor. E, baroların da katı, katılacağı bir e, komisyon kurulursa ya da bir çalışma e, grubu oluşturulursa, e, burada e, Diyarbakır Barosu olarak bizim de e, girişimlerimiz ve katkılarımız olacak.
Şilan Çelik, sizin de son sözlerinizi alalım.
Ee, bizim de dediğimiz gibi evet, bu sürecin olumlu bir şekilde hani başarıya ulaşması için e, zaten bizim en başından beri söylediğimiz şey e, yasal adımların atılması, hukuksal anlamda düzenlemelerin yapılması, e, bir bunun bir hukuksal zemine oturtulması gerekiyor. E, buna ilişkin adımlar atılması gerekir. Öncelikli olan odur. E, bir toplumsal e, mutabakat, bir demokratik topluma e, inşası da e, buna da evrilecek şekilde sürecin olumlu sonuçlanmasını umut ediyoruz.
Değerlendirmeleriniz ve katkılarınız için teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.